İnsanlar hep gökyüzüne bakmış, kuşlar gibi uçmayı hayal etmiş. Geçen yüzyılda uçaklar yapıldı ve uçma hayalimiz gerçek oldu. Şimdi ise dev yolcu uçakları ile çok uzaklara uçabiliyoruz. Bu uçaklar sadece bizi bir yerden bir yere götürmüyor, aynı zamanda insan zekasının ve mühendisliğinin ne kadar geliştiğini gösteriyor. Gökyüzünün bu devleri arasında Airbus A380, boyutu ve kapasitesiyle başrolde yer alıyor. Airbus A380, sıradan bir uçak değil, adeta bir mühendislik harikası. Bu uçak, havacılık dünyasında devrim niteliğinde bir yenilik olarak kabul ediliyor. 73 metrelik kanat açıklığı, 72 metrelik uzunluğu ve 24 metrelik yüksekliğiyle A380, dünyanın en büyük yolcu uçağı. Bu devasa boyutlarıyla gökyüzünde adeta bir dev gibi süzülüyor. Bu dev uçak tam 575 ton ağırlığı kaldırabiliyor. Bu, onu sadece büyük değil, aynı zamanda inanılmaz derecede güçlü kılıyor. A380'i tasarlarken ve üretirken hafif ve sağlam malzemeler kullanılmış. Bu malzemeler uçağın dayanıklılığını artırırken aynı zamanda ağırlığını da azaltıyor. Uçağın gövdesinde ağırlığı azaltmak için alüminyum ve özel kompozit malzemeler kullanılmış. Bu malzemeler uçağın performansını ve verimliliğini artırıyor. Bu sayede uçak daha az yakıt tüketiyor ve daha uzun mesafeler uçabiliyor. Airbus A380 sadece büyük ve güçlü değil, aynı zamanda çevre dostu bir uçak olarak da öne çıkıyor. Airbus A380 sadece büyüklüğüyle değil, yolcularına sunduğu rahatlık ve olanaklarla da göz kamaştırıyor. Bu devasa uçak, yolcularına benzersiz bir seyahat deneyimi sunmak için tasarlanmış. 850 yolcu taşıyabilen A380, iki katlı yapısıyla geniş ve ferah bir iç mekan sunuyor. Üst ve alt katlarda bulunan geniş koridorlar, yolcuların rahatça hareket etmesine olanak tanıyor. Yolcular, uçuş boyunca rahat koltuklar, geniş bacak mesafesi ve kendi eğlence sistemleri gibi olanaklardan faydalanabiliyor. Her koltukta bulunan kişisel ekranlar, yolculara uçuş boyunca çeşitli film, müzik ve oyun seçenekleri sunuyor. Hatta bazı A380 uçaklarında özel suite'ler, barlar ve duty-free mağazaları bile bulunuyor. Bu olanaklar yolcuların uçuş sırasında daha lüks ve keyifli bir deneyim yaşamasını sağlıyor. Bu uçaklar, yolcularına unutamayacakları bir uçuş deneyimi yaşatmak için tasarlanmış. A380 ile seyahat edenler, her anın tadını çıkararak konforlu ve keyifli bir yolculuk geçiriyor.
A380'i uçuran güç teknolojinin zirvesi. Airbus A380, modern havacılığın en büyük başarılarından biridir. Airbus A380'in gökyüzünde uçabilmesi için çok güçlü motorlara ve özel bir tasarıma ihtiyacı var. Bu motorlar, uçağın devasa yapısını desteklemek için özel olarak tasarlanmıştır. A380, 4 adet turbofan motora sahip. Bu motorlar, yüksek verimlilik ve düşük yakıt tüketimi sağlamak için en son teknolojiyle donatılmıştır. Bu motorlar, uçağın 15 saat boyunca hiç durmadan uçmasını sağlayacak gücü üretiyor. Bu sayede A380 uzun mesafeli uçuşlarda rakipsizdir. A380'in kanatları, uçağın havada kalmasını sağlayan en önemli kısımlarından biri. Kanatların genişliği ve aerodinamik yapısı, uçağın stabilitesini artırır. Kanatların özel tasarımı, uçağın havayı daha kolay yarmasını ve daha az yakıt tüketmesini sağlıyor. Bu da A380'in çevre dostu bir uçak olmasına katkıda bulunuyor. Havacılığın geleceği. Airbus A380, havacılık dünyasında yeni bir sayfa açtı. Bu uçak, yolcu uçaklarının boyutları ve kapasiteleri konusunda sınırları zorladı. A380, aynı zamanda kompozit malzemelerin ve ileri teknolojinin uçaklarda kullanımını yaygınlaştırdı. A380'in üretimi 2021 yılında durdurulsa da, bu uçak havacılık tarihine adını altın harflerle yazdırdı. A380, geleceğin yolcu uçaklarının tasarımını ve teknolojisini etkilemeye devam edecek.